Alarm çaldı. Gözler uykusuz, kalkmak zorunda. Yeni bir gün, aynı esaret. Metroda tutunuyor. Düşmemek için. Ama aslında hayata tutunuyor. O kalabalığın içinde görünmeyen biri. Takım elbiseyle masada. Dosyalar büyüyor, umutlar küçülüyor. Kendini değerli sanıyor. Oysa sadece iyi eğitilmiş bir köle. Kalk, hazırlan, metroya bin. Aynı masa, aynı yemek kuyruğu. Robot gibi yaşamak. Alışınca normal geliyor. Beyefendi, kahveniz hazır. Elinde karton bardak, yanında sahte gülüşler, bir yudumluk değersiz kaçış. Evde herkes suskun. Gözler ekranda, kalpler kapalı. Duvarlar üstüne geliyor. Kendini görünmez hissediyor. Aynaya bakıyor, yansımasında bir hamam böceği. Artık hissettiği değil, gördüğü bu. Dönüşüm tamamlandı. Takım elbise üstünde. Prangalar görünmez ama ağır. Yine hazırlanıyor işe. Kaçış yok, zincirler sürüyor. Şehir üstünde karanlık bir yük. Hamam böceği omuzlarında. Görünmez, ezilen, yorgun. Yine de yürümek zorunda. Dosyalar dağ gibi. Patronun kârı büyüyor. O ise umutlarını yitiriyor. Kendisi için değil, başkası için çalışıyor. Evde sessizlik. Kendini boşlukta hissediyor. Sanki gitse herkes rahatlayacak. Hayat ağır, anlamı az. Dünya onu fark etmedi. Gitti. Ne insan ne böcek. İz bırakmadan kayboldu. Sessizlik, son kucaklayışı.